Beyler benim yemeğimi dört tür çalıyorsunuz Allah belanızı.
Aa, Veli ben sana dedim ki bak gel bak senin yemeğin burada bak köz olacak dedim. Sen gittin gittin.
Yemek at, yemek at, yemek at, yemek at. Ölüyorum, ölüyorum, açım.
Aa, bende sanki var bende sanki. Aa bak ah ah. Yamyamdan düşmüş kafatası var. Ömer al. Ömer. Al sana veriyorum Ömer. Şş, Ömer al kafatası. Ömer al. Al. Ömer.
Sıçan bile yok abi.
Şş, Ömer bak bir. Ha, al şunu al. Al bismillah. Al bismillah ha. Ah ya.
Evet, sabah olmadı mı?
Mi?
Yatamıyoruz mu hala?
Aha yatabiliyoruz ha. Yok. 3 aha.
Çok az kaldı.
Neler geldi?
Çok az.
Ha sen tutuyormuşsun. Yamyamlar geldi sandım yine ya.
Abi Ömer diyordu ki ya Forest
Beyler benim yemeğimi dört tür çalıyorsunuz Allah belanızı.
Aa, Veli ben sana dedim ki bak gel bak senin yemeğin burada bak köz olacak dedim. Sen gittin gittin.
Yemek at, yemek at, yemek at, yemek at. Ölüyorum, ölüyorum, açım.
Aa, bende sanki var bende sanki. Aa bak ah ah. Yamyamdan düşmüş kafatası var. Ömer al. Ömer. Al sana veriyorum Ömer. Şş, Ömer al kafatası. Ömer al. Al. Ömer.
Sıçan bile yok abi.
Şş, Ömer bak bir. Ha, al şunu al. Al bismillah. Al bismillah ha. Ah ya.
Evet, sabah olmadı mı?
mi?
Yatamıyoruz mu hala?
Aha yatabiliyoruz ha. Yok. 3 aha.
Çok az kaldı.
Neler geldi?
Çok az.
Ha sen tutuyormuşsun. Yamyamlar geldi sandım yine ya.
Abi Ömer diyordu ki ya Forest sıktı ya aslında ben sevmiyorum Forest'ı falan diyordu en son.
Aa, evet Ömer.
Ya Forest sıktı diyordu Ömer.
Ha.
Eyvallah Berkaycığım. Kedi kafayı yedirecek bana, üstüme çıkıyor, atlıyor. Ya yemek yiyin yemek, koşa koşa
Yok.
Şeyi
gidiyorlar ya. Oğlum benim niye her yerim kan
Evet.
Sakura kendininkini yeme ya.
ya?
Ya oğlum benimkini yeme diyorsun da ha ben de Geno burada. Abi aslında Veli bulmuş gitmiş o kadar.
Abi bıcı bıcı yap.
Ha, ben doğru gelmişim abi. Siz beni
Hani
Hani mağara.
gel. Abi ilerletin.
İlker ne gazı lan? İlker ne gazı anlamadım ki.
Açılışı Volkan abi mi yapsın yoksa ilk önce biz mi uğurlu gidelim?
yok yok önden Ömer'i göndererek yamyam falan gelirse.
Ha doğru ya Ömer'i gönderelim biz.
Ömer Ömer.
Oğlum şu Veli yine bizi beklemiyor.
Ömer yürü.
Şu Veli'ye söyleyin.
Ömer.
Geno'yu.
Abi duyuyorum seni.
Ha?
Aha dinamit çıkıyor dinamit dinamit. Alın bunları. Flare gun mı o?
Helal et buldum lan, durun.
Çözemedik. Ha flare gun'mış. Çözün çözün.
Helal et he.
Abi bak ben gitmişim doğru geliyorum tamam mı?
Hocam üstümde benim flare gun var.
Adamlar bana diyor yanlış gidiyorsun.
Biriye katıl alırım. Ay abone demiş. 14 Ocak abi beraber girdik diyor.
Coşturuyorum ben her yere. Ne oluyor ayol?
Aha dinamit.
Dinamit değil lan flare gun.
He tamam tamam.
Bunlar ne lan böyle, aldım ben hepsini.
Bunlar dinamit.
Hocam coşturuyoruz biz buraları Volkan abi. Kim geldi?
He.
Cana.
O ne lan? O ne lan ayı?
Ne oldu abi?
Bu ne lan karşıdan gelen ayı mı bu ne?
Hani? Ne?
Abi 8 bacaklı. Ay değil, 8 bacaklı değil.
Ne?
Mutant mutant.
O 8 bacaklı değil, ben size söyleyeyim, o hayvan gibi koşuyor.
Mutant mutant.
Ne bu?
Arkadaşlar. Aa hayır. Kanka.
Nane yedik. Bunlar çıkmaya başladıysa nane yedik.
Nane.
Oğlum saklanın, niye üstüne gidiyorsunuz?
Ha. Abi onu al, onun buradan geçemeyiz onu almadan. Onu almamız lazım.
Oğlan mı alacaksın?
Aha. Abi
Ha
Yaktım abi.
al.
yaktı.
Al abi. Al bismillah. Al sen de. Aha.
Ananı satayım.
Aha. Aa. Aa.
Ha, suyun içinde saldırı var arkadaşlar, dalın.
Abi bunu almak kolay mı?
Ya ben bu arkadaşlar öldürmeyin. Sadece bıcı bıcı yapmak istiyor bu arkadaş.
Ya mal ya. Ya gene o hayvan bizi sevecek. Suya girdi bu ha.
Suyda öldü, bir şey yapamıyoruz. Bırak öldü, orada kalsın.
Öldü öldü. Derisini alamıyoruz.
Ay derisini yüzecek ya.
Çok kötü.
Yüzerek çıkaramayız mı bunu?
Alamıyorsak alamıyoruz. Yok. Yemez.
Oğlum ben niye su içemiyorum ya, öleceğim.
Abi buradaki su içilmiyor da ondan.
Ha neyse tamam, devam edin.
Kör oldum ya sayenizde.
Hediye vereyim.
8 kasayım mı? Girdim sonunda.
Oyun kastı böyle.
Harbi benim de böyle. Hayır ya şunları görmekten iğreniyorum.
Ben
Ne bunlar?
Abi, abi yere bakma.
ayakla gideceğim arkadaşlar. Ben ayakla gideceğim.
Niye ne bunlar?
Of. Ama bakacağım ya. Bakayım şöyle.
Abi akciğer, kafa, her şey.
Hakuna silahıma baksana Hakuna.
<laughs> Ya, ya midem bulanmadı.
Ne düşünüyorsun?
Bulanmadı ha. Hocam ben.
Abi kaburga kaburga yenir bunlar mis gibi mis.
Aa, Volkan abi bu arada burada şey var. Dikkatli olun yani. Ya oğlum buraya kadar şeyi de nasıl sokmayı becermiş bunlar? Koltuğu.
Ne bileyim ben.
Harbi he.
Şimdi buradan atladık mı tırmanma aletini almamız lazım.
Aa şurada halat.
O yüzden tırmanma aletini alacağız.
Ha, tırmanma aleti nerede?
Mağaranın içlerinde işte, derinliklerinde.
Koşmayın bak. Gücünüzü boşuna harcamayın bak. Çıkar birisi karşınıza daha sonra gücüm yok diye ağlarsınız.
Yolu biliyoruz değil mi?
Ya valla
Şimdi buraya gitmeyek.
gidiyordu oğlum biz oraya. Harbi ha. Burası neden suya gidiyor abi? Hocam.
Gene sen beni takip et yeter.
Öldüm mü lan ben şimdi?
Ha, yo. Yaşıyorsun abi.
Abi hayattasın ya. Sakin sakin. Hı.
Tamam mı abi? Bakın şimdi testereyi ben aldım.
Nerede?
Elimde testere var. Size göstereyim yerini, gel.
Buse canım benim.
Nerede?
Abi zırhın çok seksi bu arada.
Göster bana.
Hiç canını sıkma Buse'cim, alırım bir gün ben sana.
Testere bu masanın üstünde.
Hani?
Oğlum bir şeyler fırlıyor buradan.
Ha, alayım ben ama.
Testere bu masanın üstünde.
Buranın ilerisinde şey var.
Ne vardı buranın ilerisinde, bana anlatır mısın?
Bebek atan mı?
Bebek zombiler var. Tamam mı?
Ha.
Mağara adamları var.
Gidelim ya.
Lan ne gidelim ölelim oğlum.
Yok yok.
Ölecekse gitmeyelim.
Abi
Abi
Yok abi şey var ya, elektrikli testere var ya, ondan şey direkt kesersin yani, ondan sıkıntı etmedim ben.
altı
oraya gitmezsek yukarı çıkamayacağız abi.
Ya sana kalmış bir şey. Sen
Bence hiç gitmeye... Aa, içki var.
testere de geldi. Tamam. Aa burada dinamitler var ha.
Bir yan yana takılalım. Yan yana takılalım.
Ne abi bu?
Bir dakika arkadaşlar. Geldim.
Volkan abi gelsene. Gel gel.
Geliyorum bir dakika.
Herkes yan yana olsun. Yan yana ol.
Fotoğraf mı çekeceğim?
Hayır oğlum, ne fotoğraf, şimdi hayvan gibi girecekler.
Arkadaşlar göt göte.
Aa, ya gene uzaklaşma bak, bir şeylerle uğraşma bak.
Aa, ilaç buldum. Şu kutunun içinde ilaç var.
Aldım ben.
Tamam alayım hemen. Alayım. Yokmuş. Kazıkladınız beni. Ha gelmiş bana.
Oğlum ben aldım.
Maşallah. Yürü.
Hadi gidelim. Hadi hadi bak, boş yapmayın arkadaşlar. Aha bak.
Sesi duydunuz mu?
Bağırıyorlar lütfen. Geliyor işte. Bak ben elektrikli kestereyi aldım gidiyorum elimden.
Oha ne lan o gelenler büyük büyük bir şey.
Aa ben elektrikli kestereyle gidiyorum.
Altı bacak.
Aa öf, ya.
Abi altı bacak o.
Kaç tane bacağı var onun?
8.
Altı. Hayır abi 8 değil.
Aa gel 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 gel.
Altı.
Ama bu kaçıyor ya. Bak buna ben dokunamıyorum işte. Dokundurtmuyor ki bu. Gel gel. Gel gel. Aa 2 2 tane 12.
Abi iki tane altı. 12 eder. Kaçın.
<laughs> Gel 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 sen gel sen gel. Gel gel. Gel gel kaçma kaçma gel.
Abi siz ona biz buna. Ay öldüm. Akuna öldüm.
Oğlum bu bize dokunuyor, dokunduğu gibi koyuyor. Oğlum dokunduğuna koyuyor ha. Oğlum,
Arkadaşlar kaldırın beni.
oğlum nasıl kaldırayım?
Birisi gelsin kaldırsın.
Oğlum canım bir. 9 öleceğim bak. Oğlum Geno'yu gebertiyor ha. Ha bak.
Tamam, Volkan abiye yardım ediyorum.
Ben de. Aga bu dokundurtmuyor ha.
Ver. Kaldır beni.
Tamam. Şu arkadakini de alalım. Geberme. Geberecek şimdi. Aha tamam.
Ben yakıyorum.
Oğlum kaç tane var lan bundan?
Abi iki tane, bir tane 24, bir tane daha çıksa 24 olacak.
Birisi.
Aa bana beni de öldürüyor beni de işte. Geno'yu kaldırıyorum ben. Kaç kişi kaldırıyor Geno'yu?
Aha!
Her yer simsiyah ha. Ama birisi bu. Hocam yemeği olan var mı?
Çocuğu.
Oğlum bunlar ne kadar ölmüyor ya.
Beyler kaldırsanız da daha bir tane daha var.
Nerede abi?
Ya sen de bir bok yapma ya. Geber. Allah Allah. Hah öldüm.
Bu ne lan? Aha bebek.
Nerede? Nerede?
Aha bebek lan.
Hani?
Öldürdüm.
Bebekleri öldürün.
Şunların derileri alalım da giyeriz.
Adamı kaldırsanız ha.
Nerede ben görmüyorum ki hiç kimseyi.
Oğlum ben niye yürüyemiyorum?
Abi bunların derilerini alsana.
Hani?
Burada şey yaparsın.
Hani hani?
Bak, hatıra kalsın abi.
Aa bak abi gel neredesin? Bak şuradaki bacakların şeyini al, derilerini. Bunları giyebiliyorsun. Biliyorsun diyor. Abi E'ye basacağız. Ha, tamam. Tamam buradan ileriye gideceğiz. Veli kaçtı.
Ben buradayım buradayım.
Ha, tamam ileriye gitmiş.
İlerideyim biraz.
Tamam gelin arkadaşlar Veli'yi kaybetmeyelim bakın. Benim bu arada oyun var ya 5 FPS'e düştü.
Mağarayı açıyorum.
Oluyor oluyor normal normal.
Biliyorum mağarayı açtım çünkü.
Eyvallah Buse'cim. Teşekkür ederim.
Abi gelsene.
Geldim.
Abi gelin.
İki tane altı bacak yok. Dur oldu.
Oo soda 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 gelin gelin.
Oğlum bir sürü İncil var lan burada.
Soda.
Hangi soda?
Soda soda var mı? Sodayı görüyor musunuz?
Var var.
Size gelmiştir belki.
Ay benim oğlumun resmi.
Hani? Aa
Aha iki falan var oğlum.
bunlarda bir şey var mı ya?
Hadi beyler. Hadi gel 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 ya.
Oğlum ya. Çözemedim. Şurada alkol var alayım ben.
Aha bebek. Ölmüş.
Abi burada ölmüş yamyam var.
Ne bebek mebek boş verin gel.
Bunu siz mi öldürdünüz arkadaşlar?
Ben öldürdüm.
O dekor dekor.
Yamyam çıktı. Ha, tamam. Tamam gidelim.
Aha bebek var bir de.
Alkolleri alın.
Bunların kollarını bacaklarını alsanıza.
Volkan abi bu arada testereyi şimdilik bıraksana. Şeyi bitecek benzine.
Benzin var ya bizim kampın orada ikide bir yenileniyor.
He.
Bende de var. Kaç tane var? 5 tane var galiba. 4 tane mi?
Gel gel gel.
Ne yapıyoruz?
Gel abi.
Gelin gidiyoruz arkadaşlar.
Olsun. Gel gel gel. Herkes buradan gelsin.
Abi biri çıktı. Kim çıktı?
Ömer Ömer.
Ömer mi? Ömer açsana mik ya.
Gel gel.
Ömer açmıyor. Ha, buradan atlayın direkt ya. Halatla inmeyin dayı. Minicik yer için.
Buradan atlama kanka. Öleceğim buradan atla.
Ha, buradan atlarsan nanay. Bundan yavaş ineceğim ben. Ne olur ne olmaz. Bir şey mi var orada? Bir şey gördüm ben sanki.
Ha lan yap ne var orada?
Ha? Ben de çözemedim işte onu. Bu ne? Ha, ölmüş.
Kastı ölüyordum var ya.
Cenabetlik.
Bir anda şeye basmadı.
Cenabetlik ha.
E'ye basmadı. Ben kimle iç içeyim ya?
Abi kafa var ya boş ver.
Abiyle iç içeyim.
Çıkar mısınız? Buraya valla şey yapıyorsunuz. Bak
Ya bu ne? Ben şunları alayım mı?
Gel gel.
abi orada
Herkes sırayla buraya girsin. Gir gir gir.
Ay yine resim buldum. Ne resmi? Kimin bu resim?
ben de abi o bizim mekana benzettim ben.
Büyük kamp var ya orayı patlatıp aşağı girebiliyoruz. Hadi sırayla gir.
Aha.
Sırayla gir.
Aa gir ya aha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum beni beklemiyorlar lan yine bunlar.
Oğlum şurayı bir yoklayın.
Ben bekliyor.
Ben bu arada testereyi çektim aga. Bunlar çıkacak çünkü.
Aşağı atlayan ölür. Net bak size söylüyorum. Aşağı atlayan ölür.
Ne yapacağız?
Burada yine şey var deme lütfen bana. Aa.
Ölüm nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamaya.
Bebek var lan orada.
Tamam.
Kaç bacaklı?
Atlayın geberdi.
Bekle bekle.
Fire Dome var.
Bomba mı atacağız aşağı söylesenize.
Abi ya hayır hayır atlamayın oğlum ya bak.
Atmıyoruz abi, molotof atıyorum.
Burada bak oyun şey oyunu siz vallahi birbirinizi öldürme derdindesiniz ya.
Oğlum aşağı bomba atacağız mı atmayacağız mı?
Bizden gel.
Abi at istersen sana kalmış.
Sen at.
Oğlum at bana kalmış değil amına koyayım. Bilmiyorum nerede atacağız, atayım mı?
At gitsin. Hemen ben
At gitsin abi. At. Yolla bombayı.
Dur bakayım nereye atayım, adam nerede?
Aşağımızda. Tam şu aşağıya at.
Göremiyorum. Ya biz ne yapıyoruz şimdi?
Aşağıdakilerini öldürmeye çalışıyoruz hasar almadan.
Bir save falan mı alsak? Save. Bir çadır falan kuruluyor mu buraya?
aynen. Berat
Aşağıda kimse yok ya.
Var abi.
var var abi.
Oğlum nerede o zaman, ben niye görmüyorum?
Bebekler biliyor musun?
Ha gördüm.
Ha bak. Orada.
Abi yanlış yere at.
Vallahi yanlış yere attım ya.
O.
Birisi dinamit mi attı?
Evet.
Abi hepimiz inelim alırız bak.
Aha.
Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz. İn in in.
Atlayın atlayın. Atlayın. Zaten şeyimiz de var testerede. Atlayın aga. Atlayın. Atlayın. Testereyi alın. Alın. Hiç uğraşamam. Ben yürek yedim bu arada arkadaşlar orada.
Nerede deprem?
Herkes gel.
Berat kim lan?
Hemen
Hakuna gitme, Hakuna gel. Gel gel.
Ha, Berat'ı tanımıyor.
Bak burada tırmanma aleti var beyler.
alalım hemen. Aldım. Gitti.
Berat kardeşim hoş geldin. Volkan Canalan Twitch kanalındayız. Oradan da takip edebilirsin. Ne alacağız buradan?
Abi gel. Tırmanma aleti.
Şurada bir tane tırmanma aleti var. Şöyle diyeyim abi. Şunu alıyorsun. Şöyle. Allah bismillah. Tırmana tırmana gideceğiz.
Bekle. Bu ne? Bunu alabiliyoruz mu?
Oradan gitmiyorsun. Hakuna gel buraya. Oraya gitmiyorsun gel.
Tamam hemen atladım. Ah. Geberdim. Ya kafayı yiyeceğim. Bak yanlışlıkla E'ye bak.
Oğlum nasıl tırmanıyoruz?
Ya.
Abi onu ellerine alıyorsun ama şuraya tırmanmayın. Gelin.
Oğlum
Vallahi tırmandım burası.
ben anlamadım hala.
Gelsen abi. Gel.
Neredesin? Ha? Hani ha?
Bak diyorum.
Hemen geleyim ben de. Bekleyin.
Çıkın buradan. Herkes gelsin. Gel gel gel.
Ha.
Eve dönüyoruz beyler. Eve dönüyoruz.
Bu arada Veli oradan gidince nereye gidiyordu ya?
Ya bilmiyorum, karma karışık orada boss falan vardı.
Eve niye gidiyoruz oraya çıkmayacak mıydık?
Ha, oradan.
Abi testereyi aldık, tırmanma aletini aldık. Orada başka önemli bir şey yok ki abi.
He.
Öteki mağaralara gideriz olmadı. Hangi mağaralar varsa artık.
Daha modern yay var, modern balta var.
Tam hatırlamıyorum. Modern baltaya bir şey yapalım bak.
Ay güzel modern balta sizi aşar sanki ya.
Şey yapalım şimdilik biz. Şey yapalım biz şimdilik.
Ne?
Tuzakları halledelim öyle gideriz.
Testere iyi ya.
Yok yok modern balta.
Bir dakika, herkes susabilir mi? Adam konuşuyor bu arada. Oyundaki Berat var ya. Volkan abi istiyorsan adamla konuşabilirsin. Şu an alo diyor da.
Efendim Berat.
Sesin geliyordu.
Ha, ben duymuyorum o çocuğun sesini ya.
Ben de duymuyorum abi.
Geliyordu daha demin alo demeye çalışıyor da kimse söylemediği için.
Ha, bana gelmedi. Berat sesim geliyorsa kardeşim gel. Ne oluyor lan, yine ses geliyor.
O çocuk öldürdüm o kadar.
Hocam buralarda yerlerde alkol var alın. Boşaltın alkolü. Sömürün.
Gel hadi gidiyoruz. Gel gel.
Neredesin? Ben seni göremiyorum. Kör oldum ha.
Bak zıplıyorum, arkanda zıplıyorum Akın.
Ah gördüm gördüm tamam.
Ya çok güzel.
Bu arada Berat gelme buraya. Berat, beni duyuyorsan buraya gelme.
Beni duyuyorsan buraya gel.
Gelme. Burası sıkıntı ya ondan gelir. Daha sonra ölürüm.
Berkay o ne la? O attığı şey ne Berkay'ın?
Berkay abi, Berkay abi ise bir bildiği vardır.
Abi ben şu anda yayına çok bakamıyorum.
Vallahi elmasa benziyor, 100 yazıyor.
Berkay abi 100 bit attı.
Aa bit atmış abi, 100 bit.
100 bit attı abi.
Sana galiba
Ya ne oluyor?
Oo abi çok, çok pahalı bir şey var.
sana geliyor.
Oo pahalı. Berkay zengin adam ya canım benim.
A hangi-
Bit abi ismi.
Oo, aa saat var bunlarda. Saatleri çözün.
Hani?
Lan nasıl saat var?
Abi, oğlum ben aldım bir tane.
Gördüm.
Ha, bana
Tamam ben de aldım bir
Ellerinde.
geldi bir tane.
tane.
Bir tane var, bir tane.
Hadi
Ya,
Aha para
yürüyün.
ip var, ip var.
düştü lan buradaki.
İp var burada, ip var burada.
Ben almıştım onu abi.
Volkan abi hadi gidiyoruz gel.
Berkay canımın içisin. Kardeşimin canı sağ olsun.
Aa bir tane daha gelmiş. Aa buradaki benzinleri alın. Buradan çıkamayacağız. Bu arada ben az önce aldım tekrar gelmiş ya.
Aha götüm yanıyor.
Kim yanıyor?
Volkan abi.
Aa bu ne lan? Burada bir şey var.
Abi şurada su var, girebilirsin.
Bülent
Etlerin ay.
abi bu Bülent değil bu arada.
Karşıda su var.
Lan etlerin içinde kemik var.
Glow Dark Bülent değil.
Toplayın lan etlerin içinde.
Nasıl? Kemik
Vallahi ben topladım 2-3 tane. Bak.
Kemik mi? Ben kemik görmedim.
Para var.
Aa o paraları ben topladım abi.
Oo paralara bak. Kemik de var.
Kemik yok görmedim onları.
Aha şurada bak gel. Gel gel bak burada.
Üstünde var mı? Hani nerede?
Bak. Ben aha buradan aldım. Bu kanların içinde. E'ye bas.
Daha fazla abi onlar çubukmuş.
Abi çubuk çubuk.
Ne çubuğu ya?
Abi onlar.
Çubuk aldım ben.
Hadi gidiyoruz gel gel.
Orada ben bir katana mağarasına giderim. Bir müsait bir zaman. Çünkü fenerim yok benim. Fener oradaydı
Benim de
Olur.
galiba.
fenerim yok.
Abi ben de mod alabilir miyim?
Beraber gitsek olur mu?
Hediye olur. Vallahi çok mutluyum demiş. Canım şimdilik veremem yayındayken. Verem yani, sonra hallederim onu.
Hakuna. Hakuna.
Efendim canım içi.
Bende de fener yok. Beraber gideriz.
Tamam. Onu halletmeye çalışırız bir bölüm.
Vallahi bende her şey var. Çok şükür. Bir tepsi yok ya.
Bence gitme.
Alın arkadaşlar şu mama şeyleri.
Ha, diyor sanki 5 tane dinamitim, 10 tane molotofum var. Gidebilirsin.
Tamam bitti benim iş.
Oğlum nasıl çıkıyoruz buradan?
Ne yapayım? Şimdi abi E'ye basıyorsun.
Abi aldığımız aleti var ya.
Tırmanma şeyini alıyorsun. Bu arada bunu kullanabiliyoruz değil mi?
Tırmanma aleti var ya, onu alacağız. Eline.
Nerede? Dur nerede? Ha gördüm tamam.
Baltanın yanında oluyor abi genellikle.
Kullanma
Oğlum ben çıkmışım lan.
Abi bir kere E'ye basacaksın ha. Şimdi D'ye bas.
Berat ölmüş bu arada.
Bu arada dışarısı akşam herhalde.
Aynen akşamsa biz buraya olmadı kamp kuralım ya da varsa boş verin. Aa burayı biz lootlamadık ha.
Bekleyin, ben bakmaya gidiyorum. Bekle. Bekle, ben bakıp geliyorum.
Oğlum ben çıkmışım.
Abi bunlar da yine Volkan abi gelsene yanıma. Bunlarda da saat var gel. Kollarında filan.
Alamıyorum ki.
Üstünde olmuş abi. <laughs> Para filan da var ben de alayım. Aha çocuğun şeyi geldi oyuncağı.
Aa, bir tane değişik bir şey geldi bana.
Oyuncak parçamba oyuncak parçası o.
Ne işe yarıyor?
Dışarı çıkmayın.
Aa ilaç var. Hocam burada ilaçlar var. Bu gelin. Bakın yerde ben almıştım. Siz de alın.
İlaçlar dediğim bir tane lan.
Abi bir tane veriyor işte. Güzel yine. Zengin oluyoruz bir taneyle.
Kamp kuralım. Abi kamp kur.
Şurada da bir şey var. Dur yokmuş, tamam tamam.
Ya bak benim bu oyunda tek garibime giden de söyleyeyim. Mağaralarda şey ne arıyor ya?
Ne?
Yolcu koltuğu ha.
Uçak koltuğu.
Ne arıyor? Ya bu yamyamlar oturuyor herhalde gelip de.
Melih bir gidip baksana kanka, bir şey var mı?
Hocam buradan mı gidiyoruz? Hayır buradan gidiyoruz.
Dalgıç tüpü lazım abi buraya girmek için.
Ne var ki
He tamam. Boş
Aa buraya
orada?
ver.
şey lazım değil mi? Ha aynen.
Ne var ki orada?
Bilmiyorum.
Volkan abi hiçbir şey yok. Biz şu an giremeyiz oraya. Boş ver.
Şey lazım o hava tüpü. Tüp lazım. Tüp.
Yukarıda altı bacaklı var. Bizim çıkışımızın orada. Kampı kurun.
Aa, <clears throat> varsa bizden ay.
Nerede? Yukarıda mı altı bacak?
Bizde var.
Evet.
Save alın arkadaşlar. Bakın ölmeyin daha sonra. Bak öldüm olmasın. Öldüm ol. Aa Volkan abi yanma.
Volkan abi yapma artık be.
Şey, Volkan abinin bugün üçüncü yanışı bu galiba.
Abi CTRL'e bas, CTRL. Neyse.
Aa, ya bak şundan her geçişimde cırt diye ses bağırıyor ya.
Lan ben oğlum açlıktan öleceğim farkında değilim. Çekilin.
Aga bu neden saat bırakıyor hep yere? Saatten ne yapabiliyoruz?
Ben bir sürü yemek attım.
Dur bakayım.
Oğlum saatin vardır o yüzden almıyormuştur.
Dur.
Berkay'ım seviyorum seni canım kardeşim.
24 tane.
Allah'a emanet ol.
Hocam bakın ben açım.
Oğlum ben öleceğim açlıktan.
Gel yemek var.
Aa hocam ben de öleceğim. Bu arada şeyden altı bacaklıktan aldığınız derileri giyin bu arada.
Ama şimdi giyme, kırılır falan.
Yani daha sonra GG olmayın. Şu anda kalsın üstünüzde derim. Giymeyin ama bak gidip yiyenler varsa tebrik ederim onları.
Aa yarasa var lan.
Devre kartı aman ne yapayım.
Volkan abi gelsene.
Aa dur ben şey yaptım. Dur ha. Madeni para. Hani madeni para?
Volkan abi
He?
gelsene.
Nerede?
Tavana bak.
Ne o?
Yarasa.
Ha.
Hocam elektrik bandı olan var mı?
3 tane saat var, taşıyamıyorum işte, yapamıyorum.
Kim gidiyor gidip gidiyor ya.
Aa ölüyor.
Hocam bu Lionel Dark denilen kişi birisi takma isim tanıyor. Bülent dediğimiz kişi Bülent ismiyle tanınıyor. Bu kimse artık ben de bilmiyorum.
Bir dakika gidiyorum abi.
He.
Lavaboya gitmem lazım benim.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam canım benim.
Lavaboya gideceğim.
Tamam.
Buse'cim canımsın bir tanem. Hocam Geno ölür derken ne anlamadım.
Orası save alın mutlaka şimdi. Gene gel.
Arkadaşlar telsize konuşmayın, yankı yapıyor. Break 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 break.
Gel. Ha.
Bak bak.
Tırmanma baltası var. Biz modern baltaya birkaç bölüm sonra gideriz ya.
Lan.
Oğlum Ömer Güldür Güldür'deki Bilal'e benziyorsun ya.
Gene gidiyorsun bak gebereceksin bak. Üf ne koydum be.
Ne vardı lan orada öyle?
Ben çok güzel koyarım arkadaş.
Volkan abi bunlarda şey var.
Geldim.
Bunları vurunca şey oluyor, kırılıyor baya. Ah şunları ha.
Oğlum bu ne? Senin altında bir şey var lan.
Of uçtum lan.
Aa lan çocuklar çocuklar bunları öldürün, vurun vurun para düşüyor.
Aga kim girip girip yapıyor ya?
Vurdukça para düşüyor lan.
Para mı? Vur abi vur.
He, bozuk para düşüyor bak vurdukça düşüyor.
Of. Zengin olacağız bak sayelerinde. Ya bak. Ya kim girip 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 çıkıyor bak.
Harbi ben de sinirleniyorum ha.
Bülent geldi. Bülent girdi.
Lan.
Ya kim girip girip çıkıyor bak. Başım ağrıdı o sesler.
Aynen biriniz bakın abi kim olduğuna.
Bülent ne?
Hocam Bülent girdi be. Onun dışında bir tane çocuk var zaten tanımıyorum o kimse artık.
He.
Bülent'in ismini taşıyor. Lonely Dark diye. Yan hesabında.
Yan hesabı falan mı acaba?
Ben de bilmiyorum ki.
Aynen dünya kupamız var bizim.
Doğru seçimi ya. Tamam tamam aynı hesap mı bilemedim.
Ama kayıtsız da duruyor. Garibime gitti.
Aha lan burada ne var? Bu ne?
Ben bir Bülent'e sorayım.
Devre kartı vardı burada. Aha burada bak devre kartı var.
O şey abi dinamit yapılıyor onda.
Tamam işte burada devre kartı var.
Evet, bomba filan da. Boşver telefon filan ise istiyor.
Biliyoruz mu? Gel herkes uyusun.
Uyuyabiliyor muyuz? Geliyorum bekle.
Abi adamı atmak zorundasın ya.
Abi.
Abi kendisine söyle, atınca bütün eşyalar gidiyor arada biri ya.
He.
Atma en iyisi.
Kanka bir yerde uyusana. Çadır yapıp uyu bir yer. Hani oğlum kimse yok ki burada bizden başka.
<laughs>
Manyak ya.
Abi ya 5 kişiyiz zaten abi.
He, uyuyun lan.
Bak şu an birisi uyumuyor. Hakuna mı? Kim?
Aa dur bekle bakayım. Yo ben uyuyorum. Şaka. <laughs> Kusura bakmayın. Her neyse.
Sevliyorum. Lan kim bozdu çadırı? Sevleyecektim lan.
Hocam bir gün uyuduktan sonra hemen kırılıyor sabah olduğu gibi. Hadi gelin diyoruz.
Abi ben açım ölüyorum.
Ben de et attım.
Ben de
Yemek attım lan. He.
bir şey diyeceğim de biriniz demişti ya burada bacak var demişti.
Ha ben dedim. Ama kaybolmuş. Uyuduğunda bütün yaratıklar kayboluyor ben sana söyleyeyim.
Benim.
Siz ben de şöyle haritada çıkınca şeyde gözüküyorsunuz.
Manyaklar bizi bıraktı gitti.
Bayağı ileride gözüküyorsunuz.
Yürü git. Bizi bıraktılar gittiler manyaklar ya.
İlk önce şey çıktı.
Yer aldım.
Ama Ömer de direkt yardıra yardıra gitti diyecektim. Ha, gitti.
Yok ya Veli hain ya. Veli bizi bıraktı gitti.
Veli mağarayı getiriyor. Veli gidiyor her şeyi yapıyor. <laughs> Sonra hain oluyor. Ben gidiyorum ya kendime ev yapacağım.
Ama beni niye bırakıyorsun?
Sana çok bir şey göster abi.